Aşağıda bir bitkinin şekli gösterilmiştir. Şekil üzerinde numaralanmış kısımların hangilerinde primer ve sekonder meristemin birlikte bulunamayacağı kesindir? Kök çok yıllık yaşama yapar, yani mevsimlere bağlı olarak çok yıllık kalır. E, gövde yine mevsimlere bağlı olarak çok yıllık kalır. Ancak yaprak mevsimlik olarak oluşturulur, atılır. Gövde ve kök ise mevsimlere dayalı olarak yıllarca yaşar ve yıllarca gelişme gösterir kök ve gövde. Ama yaprak mevsimlik oluşup atılır, sadece primer büyüme gösterir. Kök ve gövde hem primer hem de sekonder büyüme gösterir. Cevap A. Bir biyoloji öğretmeni tahtaya aşağıdaki şekilleri çiziyor. K'nın yapısı bitkide farklı kısımlarda, L'nin ise da, daha çok yaprak kenarlarında olduğu belirtiliyor. Bundan sonra bu iki yapının karşılaştırılması ile ilgili tablo çiziyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisini seçen bir öğrenci bu hataları tespit eder? K yapısı tüydür. L yapısı ise hidatottur. Tüyler e, kurak bölgeye adaptasyonu sağlar. Bu yüzden de terlemeyi, tüy sayısı artarsa terleme azalır. Hidatot damlamada görev yapar. Bir veya birkaç hücreden oluşabilir e, tüyler. E, hidatot çok sayıda hücreden oluşur. E, tüyler topraktan su ve minerallerin alınmasına görev alan emici tüy olabilir. Açılıp kapanma özelliğine sahip olan stomadır. Hidatotlar devamlı açıktır. bir ve altı yanlıştır. Cevap C. Yukarıda verilen kök kısımlarıyla bu kısımların görev, görevlerinin eşleştirilmesi hangisine doğru verilmiştir? Kökü incelediğimiz zaman şöyle kökte bir enine kesit aldığımızı düşünelim. En dış kısmı epidermis. Ortada bir halka görülür. Bu halka endodermis halkasıdır. Bu şekilde. Endodermis ile epidermis arasında korteks tabakası bulunur. Endodermisin içerisinde çok ince ince, ince çeperli hücrelerden oluşmuş ince bir hücre dizisi vardır. Bu hücre dizisi perisikıldır. Perisikıl yan kökleri oluşturur. E, hücrelerin arasında yine e, Kaspari şeritleri bulunur. Hücrelerin arasında.
Kaspari şeritleri bulunur. Kaspari şeritleri de madde geçişinin kontrolü yapılmasını sağlar. O halde endodermis korteksi merkezi silindirden ayırır. Perisikl yan kök oluşturur. E, Kaspari şeridi endodermis hücreleri arasında bulunan geçitlerdir. Bu geçitler suyun kontrollü bir şekilde ksileme geçmesini sağlar. Cevap D. Aşağıda kökün boyuna kesiti gösterilmiştir. X, Y, Z ile gösterilen kısımlar ile temel doku, örtü doku, iletim dokuya ait olanlar arasında yapılan aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Temel doku Y ile gösterilen kısımdır. Örtü doku en dışta bulunan kısımdır. İletim doku da öz bölgesini oluşturacağı için e, iletim doku en içte bulunan kısımdır. Yani bitkinin orta kısmında merkezi silindir bulunur. Merkezi silindir iletim demetlerini bulundurur. Bunun bir dış kısım, bir dışındaki kısım parankimadır. Korteks tabakasını oluşturur. Parankima korteksi oluşturur. En dış kısım örtü dokudur. Epidermisi oluşturur. İletim doku da merkezi silindirdir. Buna göre cevap A. Aşağıda çift çenekli odunsu bir bitkinin yeni oluşmuş gövde enine kesiti gösterilmiştir. Buna göre yapılarından hangisi şekildeki herhangi bir kısım ile ilişkilendirilmez? Bir ile gösterilen kısım epidermis. Epidermis var. Korteks tabakası, şuradaki bölge korteks, parankima hücreleridir. Ee, sonra endodermis, endodermis e, yeni oluşmuş gövde. E, endodermis gövdede olmaz. Endodermis kökte olur. Floem, dışa dönük kısmı floem, içerideki kısım ksilem, ortadaki yeşil bant kambiyumdur. Öz bölgesidir burası da. Buna göre endodermis olmaz. Cevap C. Aşağıda bir bitkinin bir bölgesinden alınan bir parçanın enine kesiti gösterilmiştir. Bu bitki ve parçanın alındığı kısımla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Burada kambiyumu görüyoruz. Kambiyumun etrafında iletim demetleri düzenli dizilmiş. Yani içerideki ksilem, dışarıdaki floemdir. Burası öz bölgesidir. Tek çenekli bitkinin gövdesinden alınmıştır. Tek çenekli bitki gövdesi değil. Çift çenekli bitkinin gövdesinden alınmıştır. Doğru. Çift çenekli bitki gövdesidir. Açık demettir.
Çünkü iletim demetleri düzenli dizilmiştir. Kambiyum var. Çift çenekli bitkiye aittir. Tek çenekli bitkinin kökü olamaz. Çift çenekli bitkinin yaprağı olamaz. Cevap E. Aşağıda bazı bitkilerde görülen özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin nemli ve kurak bölge bitkilerine ait olanları aşağıdakilerin hangisine doğru olarak eşleştirilmiştir? Toprağın derinlerine kök iniyorsa suya ulaşmak istiyordur, kurak bölge bitkisidir. İnce kütiküla nemli bölge bitkisidir. Parçalı ayaya sahip yaprak nemli bölge bitkisidir. Yani bitki geniş, yaprak yüzeyi geniş demektir. Çok terleyebilir, sıkıntı yok, nemli bölge bitkisi. Epidermis tabakasına stoma gömülmüş, gömülmüşse gölgede kalıyordur. Daha az e, terleme yapıp daha az su kaybedecektir. Kurak ortama adapte olmuştur. Yaprak ayasında bol miktarda tüy varsa tüyler terlemeyi engelleyeceği için kurak ortama adaptasyonu sağlar. Otsu gövde nemli bölge bitkisidir. Buna göre iki, üç ve altı nemli bölge bitkisi, diğerleri kurak bölge bitkisi özelliğidir. Cevap A. Yukarıdaki hücrelerden hangileri işlevsel olduğu dönemde çekirdeği olmayan canlı hücrelerdir? Ksilem hücreleri cansız, sklerenkima hücreleri cansız, yaprak örtütü hücreleri canlı ama çekirdeklidir aynı zamanda. Kalburlu börü hücreleri canlıdır. Çekirdekleri oldukça küçüktür. Bazı kaynaklar çok küçük çekirdeği olduğunu kabul ediyor. Bazıları da çekirdeği olmayan olarak kabul ediyor. Cevap B. Yukarıda verilen cümlelerin sonundaki kutucuklara doğru yanlış yazılacaksa aşağıdaki sıralamanın hangisi olur? Damar kambiyumu primer ksilemi meydana getirir. Damar kambiyumu e, primer ksilemi değil, ikincil, ikincil ksilem ve ikincil floemi meydana getirir. Şu şekilde kambiyum ve floem meristemden zaten oluştu. Şurası floem, burası ksilem, burası kambiyum. Bunlar zaten birincil meristem dokudan oluşmuştu. Ancak daha sonra kambiyum içe doğru bölünerek ikincil ksilemi, dışa doğru bölünerek ikincil floemi oluşturur. Hidatotların açılıp kapanma özelliği vardır demiş. Yanlış. Stomanın açılıp kapanma özelliği var. Kütiküla epidermis hücrelerinin oluşturduğu mumsu bir salgıdır. Doğru. Bütün bitkilerde primer büyüme görülür. Bütün bitkiler meristematik olarak büyüme yapar. Cevap A.